Şimdi işte bir battaniye içerisinde çocuk, bir çocuk şu anda getiriliyor. Me- Mehmet, e, Naim mi, Melik mi bilmiyoruz ama.
Hep beraber biz buradayız. Devlet olarak milletimizin yanındayız. Elimizden geleni sonuna kadar yapacağız. İnşallah bundan sonra acılarımızı beraber paylaşacağız.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi o kadar mutluyuz ki. Dün akşam saat ondan beri, saat ondan beri Sivas afad ekibiyle beraber Yesevi Hareketi olarak özellikle Sivas afad ekibine, tüm personeline canı gönülden teşekkür ediyorum. Yesevi Hareketi ile beraber çok güzel koordineli bir şekilde çalıştık. Dün akşam saat on birde sesimizi aldık. Bu saat itibariyle Allah'a şükür sağ salim çıkardık. Ayrıca bize yardım eden polislerimiz vardı bizimle beraber e, tünele giren. Onlara da ayrıca sonsuz teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun o ekipten. Cennetliksiniz diyoruz size. Yani bu kadar mı güzel haberler olur?